Aslan ve yükselen aslan burçları 2024 senesine hazır mısınız bakalım sevgili arkadaşlar? Bakalım 2024 senesinde hangi alanlarda fırsatlar var, sorumluluklar nereden sizin yakanıza yapışacak, hayatınızın dönemeç noktaları neler, belki neleri geride bırakmanız gerekecek. Hepsini şimdi bu videoda öğreneceksiniz sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi neleri geride bırakmamız gerekiyor? Hangi konularda değişim ve dönüşüm yaşayacaksınız? Bunun için hemen bir Plüton'a bakmamız gerekiyor. 21 Ocak'ta Plüton. Plüton nedir? Plüton değişim ve dönüşüm demektir. Plüton bir yere girdiği anda orayı yıkar, yerine yeni bir sistem ve düzen kurar. Plüton'un yaptığı şey tam olarak budur. Plüton 21 Ocak'ta Kova burcuna geçiş yapacak ve 2043 senesine kadar da bu burçta seyahat edecek. Fakat siz bunun ön gösterimini 2023 yılında Mart'la Haziran arasında yaşadınız. Peki bir dönüp bakın oraya. Hangi konuları geride bırakmanızın kapıları aralandı? Hangi temalar hayatınızda hız kazanmaya başladı? Neleri bitirmek zorunda kalacaktınız ki son dakika belki de vazgeçtiniz? İşte şimdi 2024 21 Ocak itibariyle bu konular hız kazanmaya başlayacak. Ben size söyleyeyim, Plüton 7. evimize giriyor. 7. ev ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar ve işbirlikleriyle ilişkilidir. İşte Plüton orada olması, eğer bekarsanız veya bir ortağınız yoksa çok güçlü bir eş, çok güçlü bir ortak getirebilir size. Fakat Plüton'un yıkıcı gücünü de düşünecek olursak eğer evliyseniz ve ilişkiniz kötü gidiyor ise Plüton burada belki de size bekar hayatını, bekar bir hayat size dekore edebilir. Bilginiz olsun. Ya da bir ortağınız vardır, aranız iyi değildir. Psikolojik olarak kendinizi bir ortakla iyi hissetmiyorsunuzdur. İşte 2024 senesi belki de bu ortakla yolları ayırmanın zamanı gelmiş olabilir. Ya da çok güçlü bir ortak. Bakalım Plüton nasıl bir hikaye çıkaracak sizlere. Peki fırsatlar nereden sizlere? Fırsatlar dediğimiz vakit ise de her zaman astrolojide Jüpiter'e dönüp bakmamız gerekiyor. Çünkü Jüpiter bolluk, bereket, şans, tarih, kısmet gibi temalarla ilişkilendirilir. Ve Jüpiter aslan ve yükselen aslanların 10. evinde, yani kariyer evinde seyahat edecek. Ne zamana kadar? 26 Mayıs'a kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi hal böyle olunca da iş ve kariyerinizle ilişkili konularda sizlere türlü şans, destek ve fırsatlar olarak karşınıza çıkacaktır 26 Mayıs'a kadar. Kendi işinizi yapıyorsanız işinizi büyütebilirsiniz.
Bir yerde çalışıyorsanız hızlı bir şekilde terfi alabilir, yükselebilir. Patronlarınızın, yöneticilerinizin gözlerine çok rahat girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Belki de bazılarınız ünlü olacaktır. Toplum önünde daha fazla görünecektir. Jüpiter'in bu seyahatiyle birlikte işiniz ile ilgili bol bol seyahatlere çıkabilirsiniz 26 Mayıs'a kadarki süreç içerisinde. Özellikle işle ilgili konularda yurt dışı ile bağlantılı bir sürü önemli iş ve projeler gündeme gelebilir ve emin olun ki sizler bu konularda çok başarılı olacaksınız sevgili arkadaşlar. Artı Jüpiter'in bu geçişi finansal durumunuzda iyileşme de getirebilir. Evlilikle ilişkili konular da 26 Mayıs'a kadar süreçte oldukça olumlu görünüyor. Bilginiz olsun. 26 Mayıs'tan sonra da bolluk, bereket, şans ve talih gezegeni olan Jüpiter İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve sizlerin 11. evinize, yani sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, topluma faydalı olma evidir 11. ev. Umutlar ve isteklerle çok ilişkilidir. Jüpiter'in bu alana geçişle birlikte inanılmaz bir arkadaş çevreniz genişlemeye başlayacak. 70 mahallede tanıdığınız olmaya başlayacak. İlişkileriniz çok genişlemeye başlayacak 26 Mayıs'tan sonra. Sosyal ilişkileriniz, yeni tanıştığınız insanlar sizlere çok güzel fırsatlar ve şanslarla birlikte hayatınıza dahil olacak sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Artı 11. ev umutlar ve istekler dedik ya, 26 Mayıs'tan sonra neyi hayal ediyorsan, neyi istiyorsan, hedefin amacın neyse işte bunlar artık bir bir gerçekleşmeye başlayacak sevgili arkadaşlar. Bazılarınız belki de toplum için faydalı bir şeyler yapmak adına önemli adımlar atabilirler. Yardım kuruluşlarında çalışabilirler, destek olabilirler. Bilginiz olsun Jüpiter'in bu desteğiyle birlikte. Peki hayatınızın sorumlulukları hangi alandan gelecek? Her zaman fırsatlar değil. Bir de sorumluluklar, zorlanmalar var. Bunun için de hemen Satürn'e dönüp bakmamız gerekiyor. Satürn Balık burcunda arkadaşlar. Fakat siz Satürn hikayesinde aslında şekerlendiniz. Neden şekerlendiniz? Çünkü 2023'te Mart'ta Satürn balığa zaten girdi. 2,5 sene kalacaktı. Bunun bir senesi bitti. 1,5 senesi kaldı. 2024'ün tamamında Satürn balıkta seyahat edecek. Satürn nedir? Satürn disiplin demektir. Satürn çeki düzen vermek demektir. Yeni bir düzen oluşturmak demektir.
Öğretmen demektir. Peki Satürn size neyi öğretecek? Satürn 8. evinizde. Maddi konularda, parasal konularda, borçlarda, vergilerde, kredi kartı kullanımında, faizlerde, mirasla ilişkili konularda, bursla ilgili konularda özellikle artık kendinize çeki düzen vermeyi öğrenmeniz gerekecek belli ki. Satürn özellikle belki daha fazla borç yapmamanızı öğretecek sizlere. Belki kredi çekecekseniz ayağınızı yorganınıza göre uzatarak kredi çekmeniz gerekiyordur. Belki de yatırım yapacaksanız gerçeklerle hayalleri düzgün bir şekilde ayırt ederek belki de yatırım konusunda adım atmayı size öğretecektir. 8. ev biraz da sağlıkla da ilişkilidir. Özellikle balıkla birlikte ayaklar, bağışıklık sistemi, alerjiler belki de dikkat etmeniz gereken ana konular olabilir. Sağlıkla ilgili sevgili arkadaşlar dikkatli olun. Sağlığınızın değerini belki de öğreneceksiniz Satürn'ün 8. evdeki seyahatiyle birlikte. 8. ev bu arada psikolojiyle çok ilişkilidir. Satürn buraya girince psikolojik olarak yeni bir yapılanma sürecine de sokar size. Özellikle balıkla birlikte kaybetme korkusunu belki de yenmeyi öğreneceksiniz ya da belki de bırakmayı öğreneceksiniz bu Satürn'ün balık burcundaki seyahatiyle birlikte. Gereksiz duygusal yüklerden belki de kurtulmayı öğreneceksiniz ya da belki de gereksiz başka insanlarla ilgili maddi yükleriniz vardır. Artık bunları belki düzenlemeyi öğreneceksiniz Satürn balık burcundaki seyahatiyle birlikte. Tabii ki biraz da böyle geçmiş ödemeler, faturalar, vergiler, ondan sonra eskiden yapmanız gereken ama belki de gözden kaçan bir takım böyle ödemeler, bunlar konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Hiç kimsenin maddi anlamda hakkını sakın yemeyin, dikkatli olun. Peki dönüm noktaları neler olacak 2024 senesinde? Dönüm noktaları için de hemen güneş ve ay tutulmalarına bakmamız gerekiyor. Yılın ilk ay tutulması 25 Mart'ta gerçekleşecek. Hemen şu bilgiyi vermek istiyorum. Bütün tutulmalar için geçerlidir bu bilgi. Tutulmaların etkileri artı eksi 2 haftalık süreç içerisinde etki eder, bilginiz olsun. Şimdi 25 Mart'taki tutulma Terazi burcunda gerçekleşecek ve tutulmaya Kova burcundaki Plüton'dan çok tatlı bir destek olacak. Tutulmanın ana teması yakın çevreniz, kardeşleriniz, eğitim, iletişim diliniz, zihniniz, projeler, fikirler gibi alanlar olacaktır. Bu dönem özellikle Terazi burcunun etkisiyle yakın çevre ilişkilerinizde, kuzen ilişkilerinizde, kardeş ilişkilerinizde, komşu ilişkilerinizde belki de daha adil kararlar vermek, daha adil ve eşit bir yerden yaklaşmayı deneyimlemeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar.
Yakın çevrenizde ahenk ve uyum yaratacaksınız bu tutulmayla birlikte. Çok uzun süredir belki de dile getirmediğiniz, korktuğunuz, ifade edemediğiniz düşüncelerinizi artık etrafınızdaki insanlarla paylaşacaksınız bu tutulmayla birlikte. Kısa yolculuklar gündeme gelebilir bu tutulmayla. Keyifli yolculuklar olacaktır. Zihniniz inanılmaz proje üretir. Projelerin hepsini hayata geçirecek koşul ve şartlara sahip olacaksınız. Plüton'un güzel desteğiyle birlikte ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, işbirlikleriyle ilgili çok güzel, çok büyük destekler alacaksınız sevgili arkadaşlar. Hatta bu tutulma size yalnızsanız bir partner bile getirebilir. Bilginiz olsun. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Belki bu bir yabancı olabilir ya da mesleki anlamda bir eğitim olabilir. Ve buradan alacağınız eğitimi uzun vadede para kazanabileceğimiz bir duruma da dönüştürebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yılın ikinci tutulması ise Koç burcunda meydana gelecek. 8 Nisan'da Şiron etkili bir güneş tutulması olacak sevgili arkadaşlar. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada birazcık daha hayatın anlamı, inançlar, yurt dışı ile ilgili işler, üniversite, akademik konular, satış, pazarlama, reklamla ilişkili konular gündeminizde olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tutulma aslında birazcık daha uzun süredir göz ardı ettiğiniz, umursamadığınız ya da bakmak istemediğiniz duygusal yüklerinizle ve yaralarınızla Şiron olduğu için işin içerisinde belki de yüzleşmeniz gerekebilir. Geçmişte yaşamış olduğunuz duygusal yaralar ve travmalar yüzeye çıkabilir ve bunlarla yüzleşip önünüzdeki bu duygusal engelleri kaldırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu tutulma tabii ki bir güneş tutulması olduğundan dolayı eğitim ve öğretim ile ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Üniversiteye tekrar dönebilirsiniz. Yeni bir bölüm okuyabilirsiniz. Ya da yeni bir ülke keşfedebilirsiniz. Daha önce hiç gitmediğiniz bir ülkeye giderek oranın kültürü, yemeği, içmesi, insanları, işi, böyle yeni bir dünya keşfedebilirsiniz belki de bu tutulmayla birlikte. Duygusal bir büyüme tabii ki bu katacaktır bu tutulma sevgili arkadaşlar. Bu tutulma özellikle size hukuki anlamda bir desteğe ihtiyacınız varsa bu desteği de hayatınıza katacaktır. Bu dönem özellikle akademik çalışmalar yapmak, medya ilişkilerini güçlendirmek, satış, pazarlama, reklam gibi işlerle ilgilenmek için şahane bir zamandır. Yeni bir kitap çıkartmayı düşünüyorsanız Mart ve Nisan zamanı, yeni bir yayın işine girmek istiyorsanız, sosyal medyada proje üretmek istiyorsanız, bir YouTube kanalı açmak istiyorsanız işte bu tarihleri, bu zamanları rahatlıkla değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yılın 3.
Tutulması ise 18 Eylül'de gerçekleşecek olan Balık burcundaki Neptün etkili ay tutulması olacak sevgili arkadaşlar. Bu tutulmayla birlikte özellikle Neptün olduğu için finansal konularda, yatırımla ilişkili konularda, ödemelerde, borçlarla ilgili konularda lütfen gerçeklerle hayalleri ayırt edin. Paranızı çarçur etmeyin. Kandırılmayın, dolandırılmayın sevgili arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Bu dönem özellikle gerçekçi olmayan projelere paranızı kaptırmayın. Miras ya da ortaklaşa işlerden gelir elde ediyorsunuzdur mesela, bu konularda kandırılmayın. Bazı dostlarınız, bazı arkadaşlarınız sizi hayal kırıklığına uğratabilir bu tutulma süreci içerisinde. Zehirlenmelere dikkat etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Ama bu tutulma çok böyle ekstradan size bence yeni para kazanabileceğiniz kaynaklarla da karşılaştıracaktır sizleri. Bilginiz olsun, tamamen hayal kırıklığı üzerine kurulu bir tutulma değil elbette. Ve yılın son tutulması ise sevgili arkadaşlar 2 Ekim'de gerçekleşecek olan 10 derece terazideki Merkür etkili tutulma olacak. Yalnız Yengeç burcunda seyahat eden Mars'ın bu tutulmaya sert bir kontağı var. Peki bu tutulma sizlere yeni anlaşmalar, projeler, dijital işler, eğitim, reklam gibi işler gündeminize gelebilir sevgili arkadaşlar. Özellikle sınavlar, eğitim, ticari konular, internetle ilgili konularda ölçerek, tartarak ve düşünerek hareket etmekte fayda var. İşin içerisinde Merkür olduğu için acayip böyle önemli fikirler aklınıza gelebilir. Hesapta olmayan, hatta size çok böyle keyif verecek seyahatler de gündeme gelebilir arkadaşlar. Fakat Mars'ın sert bir kontağı var burada. Mars'ın sert kontağı içsel çatışmayı gösteriyor. 12. evinizde çünkü Mars. Sanki böyle söyleyip isteyip söyleyemediklerinizin içinde patlaması gibi olabilir. Ya da böyle biraz daha bu dönem midenize, yediklerinize, sindirim sisteminize falan bence dikkat etmenizde fayda var. Kardeşler, kuzenler, komşularla çatışmamanızda fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bu dönem arkanızdan bazı işlerin çevrildiğini görebilirsiniz. Ama bir tilki gibi pusuda sessizce bekleyip gerektiği anda hamle yapmakta fayda var. Dürtüsel davranmayın sevgili arkadaşlar. Yurt dışı ile ilgili işler hız kazanabilir ama stres var, gecikmeler olabilir. Bilginiz olsun ama bu tutulma özellikle bu yılın son tutulması sizlere yurt dışı ile ilgili konularda kime nereye nasıl mail gönderdiğinizde, bir gönderiyi postayı nasıl gönderdiğinizde de dikkatli olun. Yanlış yerlere yanlış şeyler göndermeyin sevgili arkadaşlar.
Bu arada bu tutulma taşınabilirsiniz de yılın sonuna doğru işte bu 2 Ekim civarı bir taşınma gündemi de gündeme gelebilir. Benden şimdilik bu kadar. Ha dersin ki ya ben 2024'de bana özel daha fazla merak ediyorum. Ha o zaman www.sorumgel.com'a girerek 2024'te beni neler bekliyor diye sorabilirsin. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize şahane, mutlu, baldan tatlı bir 2024 senesi dilerim. Bay bay.